<laughs> İyi bari. Merdane yırtmış görevden. Kadın mütevazı. <laughs> Sen de şimdi yeni bir sektör arıyorsun içini boşaltmak için. Öyle mi Muhsin abi?
Birlikte bir şey yapsak Kamil.
Yok abi. Ben bir astroloji işine batmış bulunuyorum.
Ne? Ne?
Feride astrolog olacağım dedi. Gavatın birine kırk bin ödedik. Karı gitti götü kırdı. O işte bana kaldı.
Nasıl yani?
E kırk bin dom almışım kursa. Az para mı? Mecburen astrolog oluyorum yakında.
Aa, çok iyi iş. Sana bir imaj yapalım ama. Böyle olmaz.
Nasıl yani?
Şimdi astroloji spiritüel bir şey. Yani gizemli yani. Böyle hıyar gibi mi çıkacaksın insanların karşısına?
Bu benim Muhsin abi. Kostümlü değilim şu anda.
Ne?